Ediyoruz ve yüz otuz beş nokta beş B güç yaptım arkadaşlar. Ee, ve uzman seviyesindeyim şu anda. Ee, ben artık sence neyi yeniyorum arkadaşlar? Bakın şimdi arkadaşlar, çok kolay yenecek bak. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, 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 arkadaşlar çok fena yeniyorum arkadaşlar artık. Artık gelebiliyorum yani robotu. Robotu artık gelebiliyorum arkadaşlar. Ee, ve diğer haritaya geçtik Allah'ım. İki, iki parmakla basıyorum arkadaşlar hızlıca yenelim diye. Ee, şimdi yirmi milyon kazanma yapmıştım ben arkadaşlar. Ve geldik arkadaşlar. Plaj haritası. Ben buradan bir tane boş makinesini attım. Acaba oldu mu ki? Ha, üç saat kırk dakikası kalmış arkadaşlar. Ee, nükleer sığınak var. Ee, burada dostum köpek balığı var. Dostum, dostum lütfen bana bir şans tanı. Lütfen dostum, dostum lütfen. Arkadaşlar dostumuz bize şans tanımıyor. Kraken, Kraken sen çok kaslısın, sana dalmayacağım şimdi. <laughs> Arkadaşlar deniz kızı kralı bana hiç vermez. Arkadaşlar bu da vermiyor he. Bakın arkadaşlar şimdi basıyorum. Basıyorum sesleri, sesleri. Allah'ım önüme bu çıkar mı o saatten sonra? Arkadaşlar bakın. Otomatik savaşta yapalım en iyisi. <laughs> Yoksa olmayacak bakın. Bakın ne kadar zor yeniyor. Onu zorluyorum ve onun için bugün geldim buraya. Ee, hemen gelişelim arkadaşlar. Ee, hemen gelişeceğim ben. Ben hemen kırk beş milyon gerekli alıyorum ve gelişiyorum arkadaşlar ben. Ee, şimdi sekiz yüz otuz veriyor şu anda. Abi dokuz yüzlerde nelerdeydi arkadaşlar? Niye bu böyle oldu? Ha bu dokuz yüz veriyor. Diğeri kaç veriyor peki? Bu kaç veriyor? sekiz yüz otuz. He. O zaman ben normali takmam gerek böyle arkadaşlar. Böyle. Ee, burada da dört bin beş yüz kilo var. Ee, yani o işte. Ee, işte burada gelişiyoruz seri seri. yüz otuz yedi B. Arkadaşlar çıldıracağım. Bu haritada çıldıracağım arkadaşlar. O kadar çok veriyor ki. Yani çıldıracağım. Çıldıracağım. Atlantis haritasına niye gidemiyorum? üç hafta içinde ayrılacak arkadaşlar. Ondan gitmeye çalışıyorum şu anda. Ve niye gidemedim? Heh, geldim arkadaşlar. Burada şimdi gelişelim arkadaşlar hemen. Aa, on beş B güce ihtiyacım var. Niye? Allah Allah. El gücü. Ha, buradan ilk önce güç yapmak gerek. Anladım.
Şu anda o güçleri saymıyor bendeki. Niye saymadı ben de anlamadım. Ee, şimdi sıfır gerekli diyor. Etkileşim al. Arkadaşlar nereye çıktık işte. İşte Metehan gelişiyor. Mutlu. <laughs> Allah'ım. Uzmanız arkadaşlar, gelişiyoruz burada. Gitgide dikenliler var abi. Elimi yırtar arkadaşlar o. O ne öyle? Yırtar elimi. Vallahi yırtar elimi o. O benim elimi yırtar. Yırtar. Yırtar atar arkadaşlar o benim elimi. Ondan gelişiyorum. Evet. Allah. Allah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Biz buradan gidelim en iyisi arkadaşlar. Buradakiler çok güçlü. Vallahi gidelim arkadaşlar. Yoksa bunlar bizi kıracak. Ellerimizi, başımızı kıracak arkadaşlar. Yoksa kaç abi. Allah'ım oyunda oldu. Allah kaç. Plaja geri dön. Oh. Oh. Eh. Onlar beni yiyecekti arkadaşlar. Orada Poseidon bile vardı. Kaçın. Bir daha oraya gelmeyin. Yani o kadar fazla şey olur mu ya? Evet, gelişiyoruz şu anda. Şimdi yirmi B yapacağım arkadaşlar. Ön kol gücümüz şu anda on dokuz B. yirmi B oldu. Tamam, kapat, ellere geç. Bu da dokuz yüz elli rep. Şimdi yüz otuz dokuz B gücüm var şu anda arkadaşlar. Ee, şimdi burada gelişiyoruz şu anda. Biz burada gelişir hayvanın. Oo, otuz altı dakika falan var daha. Oo, çok var arkadaşlar daha. Daha çok var arkadaşlar. Yani o kadar çok var ki yani. Gittik yani. beş milyon acımasızlar. Allah'ım. Kutu da açacağım arkadaşlar. Kutuyu hiç açmadım ben videolarda. Allah'ım. Çok yapmışız arkadaşlar. Gücümüzü çok arttırmış, el gücümü. El gücümü çok arttırdığım için ön kol gücümü daha çok arttırıyorum. Evet, şimdi kelepçe. Arkadaşlar bakalım birinci miyiz? İkinciyim arkadaşlar. Şu adam da birinci olan oyuna bir çıksa var ya. Bir çıksa var ya. Vallahi. Abi o oyundan çıksa ben birinciyim arkadaşlar. O şu anda galiba son bölgede arkadaşlar. Yani o kadar fazla güç yapmış ki.
Yani o kadar çok şey yapmış arkadaşlar. Şimdi yeter arkadaşlar. Evet. Gelişiyor. Biraz daha arkadaşlar. Biraz daha. Yani yumruk gücümüz şu anda on dokuz B. Evet. Evet arkadaşlar, ben hızlıca e, o yirmi B'leri çıkardım montajda. Şimdi basacağım arkadaşlar. Çok sarı basıyorum arkadaşlar. Allah, hala yeniliyoruz. Yendi arkadaşlar ya. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Arkadaşlar en iyisi biz bayağı bir wins kasalım. Tamam mı? Geri dönün. Ha tamam. Şimdi burada yumurtayı almayalım arkadaşlar. Yoksa boşa boşa pet yerine harcayacağız. Rogue A I. Tamam, robotla arkadaşlar. Robotu yenebiliyorum ben. Oh my god. <laughs> Arkadaşlar robotu yenebilen var mı? Robotu yenebilen varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Yani yoruma yazsın. Yani yenebilen varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Aa, Silver K geldi. Kolum arkadaşlar var bir de. Allah. Oğlum ya. Ha, şimdi kollar silver. Evet tamam. Aa, gümüş sandık istiyor arkadaşlar. Alalım mı? Aldım. Aa, alamadım. Ama arkadaşlar pas kasasından açabiliriz ya. Harbiden arkadaşlar. on beş x Rus K biriktirelim arkadaşlar. Hurda tüccarı. Hurda tüccarından çıkar o kadar. Hurda tüccarı ölüyor. Hurda tüccarının eli kırılıyor arkadaşlar. Öldü gitti arkadaşlar. Yani artık adamın dayanması çok zor yani. Bileği kırılmıştır yani şu anda. Adamın bileği kırıldı arkadaşlar yani. Biz de tepesine çıkalım mı arkadaşlar? Hoppa. Ups. Kafasında zıplıyorum. Öldü adam artık yani arkadaşlar. <laughs> Dayanamaz artık. Artık dayanamaz arkadaşlar, öldü. Canıma değsin ondan. <laughs> Allah. Şampiyon. Şampiyon ne yapıyorsun şampiyon? Öldü arkadaşlar. Şampiyon da öldü.
Şampiyon. Ben seni yenersem okula bir de arkadaşlarıma karışmayacaksın ve gelmeyeceksin. Tamam mı? Öğretmenime de gelmeyeceksin. Hiç, hiç, hiç bu okula ge- gelmeyeceksin. Tamam mı? Ve yendim arkadaşlar. Artık bu okula gelmiyorsun. Tamam mı mafyanla? Mafya sen de gelmiyorsun. Hi. Zorba çocuk, seni ye- yenemem. Çünkü sen çok tatlısın, tamam mı? Hi. Arkadaşlar zorba çocuk. O çok tatlı ge- geliyor bana. Evet, şimdi parçalayıcı doküman var arkadaşlar. Onu yenelim. Bir tane etkinlik yumurtası açarız. Çok kötü gitti arkadaşlar. Ve artık bilekleri kırılmıştır. Ve buz fili geldi arkadaşlar. Ee, buralara gelenler varsa arkadaşlar e, yoruma yazsın. Ee, gelirseniz bir anda karşılaşırsak e, gelirsiniz. Ee, ondan sonra burada takas edebiliriz birbirimize. Yani arkadaşlar böyle takaslar yapabiliriz arkadaşlar. Ondan e, gelebilir geldiyseniz yani yapabiliriz takas. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.